İkinizde de reflü var, sende de reflü vardı, obezite vardı.
Evet.
Sargılı tüp mide yaptık. Reflün yok değil mi?
Yok, çok şükür yok şu an. Hiçbir sıkıntım yok.
Herhangi bir ilaç kullanmıyorsun.
Hayır, hayır kullanmıyorum.
Kullanmıyoruz. Bulantın yok, kusman yok.
Hiçbir şey yok. Aynen.
Güzel güzel zayıflıyoruz. Sende de reflü var.
Evet.
Ailecek reflü var yani.
Evet. Ailecek var.
Mide fıtığı var, yemek problemleri var. Onu da düzelteceğiz inşallah. Sargılı tüp mide, sargılı tüp mide.
Üçüncü aya girdim.
Reflü yok,
Evet.
Yok hayır.
reflü yok.
Yok.
Doğru mu?
Doğru.
İkinize de tüp mide yapsaydık şimdi reflüden duramıyor olacaktınız.
Muhtemelen evet.
Bulantı, yanma, kaynama, yediklerinin yukarı gelmesi
Şu an hiçbirinin olmaması zaten bayağı rahatlık veriyor bana.
çok önemli.
Çok önemli o aynen.
Olanları bilmediğiniz için size de öyle geliyor.
Evet.
Rahat geçiyor mu Kadir?
Rahat geçiyor evet.
Daha da kilo vermişsin.
Evet hocam bayağı oldu benim.
İyisin. Kaç kilo oldu?
36 kilo.
36 kilo oldu.
36 kilo oldu. Kadir?
Benim de 21.
20, 21 kilo oldu.
21. Daha yolumuz var.
Daha var.
Daha var.
Daha var.
Vereceğimiz var.
Daha 20-25 kilo vermem gerek.
Ama çok iyi gidiyorlar maşallah.
Görüyorsun. Ekiple yarışıyorsun.
Çok güzel. İnşallah örneklerim var.
Herkes
Güzel örneklerim var.
iyi miyiz arkadaşlar? Bir mesaj var mı?
Gayet iyiler hocam. Halalarına da destek veriyorlar.
Evet.
Hem spor hem beslenme her alanda çok başarılı ilerliyorlar.
Evet.
Şeker nasıl gidiyor?
Şu an şekerim çok iyi hocam. İlaç kullanmamama rağmen 115-120.
Hı. Hiçbir ilaç kullanmıyorsun.
Hiçbir ilaç.
Sleeve gastrektomi sonrası. Daha önceden kaç tane kullanıyordun?
Hiçbir ilaç kullanmıyorum. Sabah akşam kullanıyordum. Bir de sabah aç karnına ilacım vardı.
Hı hı. Hı hı.
Şu an hiçbirisini kullanmıyorum. Önceden kullandığım zaman da sabahları ölçtüğümde 140-150 idi. Çok iyiyim yani.
Sleeve gastrektominin etkisi 3. ay, 6. ay uzun vadede de devam edecek.
Evet.
Ama erken dönemde de cevabın gayet iyi. Tansiyonlar nasıl?
Tansiyon da çok iyi.
İlacı bıraktık.
İçmiyorum. Tansiyon, kolesterol, şeker.
Karaciğer yağlanmamız da geçmiştir. <clears throat> Ne haber Kadir? İyisin.
İyi hocam. Hiçbir sıkıntı yok.
Aha. Özetlesene bir Dilara.
Kadir 3,5 ay oldu.
3,5.
30 kilo kaybettik.
30 kilo. Kadir ne kadar kiloluymuşsun ya.
Evet, çok yüksek oranda.
Veriyoruz veriyoruz hala
Evet evet.
Ya
kilo vermiyor yani.
Hala çevremdekiler de öyle söylüyor zaten.
<laughs>
babası diyor ki Cevher çok fark etti.
Cevher bir dik dur bakayım abi. Ayakta dur. Cevher fark etti.
Evet, Cevher de çok fark etti.
Cevher kaç kilo?
Şu an 92 hocam.
Abi 30 kilo nereye gitti?
Abi kardeş spor yapıyorlar birlikte.
30 kilo evet. Ben geldiğimde bayağı aslında.
Birbirlerini motive ediyorlar.
Telegram'a bakıyor muyuz?
160'lardan düştük.
Telegrama her gün.
Her gün bakıyorsun.
Aha.
Aha.
Bildirimler açık. Hatta her geldiğimde tabii o sıkıntı olmuyor.
İşte alışkanlık oluştu mu? Şey nasıl? Toplantıya girebildiniz mi son?
Yo, hiç onu kaçırmıyoruz.
Girdim.
Dün akşam girdik.
Aha, dün de girdik.
Toplantıya girdiniz mi?
Girdim hocam. Evet. Girdim.
Hoşunuza gitti mi?
Evet. Not alıyorum bazı şeyleri için.
Peki. O eski hastaların söyledikleri daha değerli değil mi?
Ya tabii ki hocam. Dün mesela baş dönmesi halsizlik. Dün hastanın birisi suyun az içtiğini. Evet ben de düşündüm. Önceden suyu çok içiyordum. Şimdi daha böyle yudum yudum mideyi yormadan içtiğimiz için belli bir litreye gelemiyorum.
Hı.
Tamam dedim. Benim de herhalde bundan kaynaklanıyor. Yani oradan bir şey kendimize muhakkak bir çözüm
Tabii.
Alıyoruz.
Evet.
bulabiliyoruz.